Merhaba sevgili annem. Seninle tam 30 haftadır birlikteyiz. Şaka gibi değil mi? Ama şaka değil, ben buradayım ve artık bir lahana büyüklüğündeyim. Boyum yaklaşık 40-43 santimetre, kilom ise 1.3 ila 1.4 kilogram arasında. Duyuyorum seni. Vay be! Ne çabuk büyüdü diyorsun. Haklısın çünkü artık prematüre bir bebek boyutuna ulaştım. Yani bu haftalarda doğan bazı minik arkadaşlarım biraz desteğe ihtiyaç duysalar da yaşama tutunabiliyorlar. Ama sen hiç merak etme, ben aceleci değilim. Rahmindeki bu konfor alanından çıkmak için daha vaktim var. Vücudumda neler oluyor? Bu hafta benim için tam bir gelişim haftası. Beynim artık daha karmaşık hale geliyor. Üzerinde oluklar, kıvrımlar oluşuyor. Böylece senin gibi zeki olmak için hazırlanıyorum. Akciğerlerim daha fazla olgunlaşıyor. Solunumla ilgili kaslarım ise her gün hıçkırık tutarak antrenman yapıyor. Bu arada senin karında o ritmik seyirmeler? Evet, evet, işte onlar benim hıçkırıklarım. Vücut ısımı artık kendim kontrol edebiliyorum. Hem beynim hem de yeni yağ hücrelerim sayesinde. Yani o minicik tüycükler, lanugolar yavaş yavaş veda ediyor bana. Kemik iliğim artık kırmızı kan hücrelerini üretmeye başladı. Bu, doğduktan sonra bağımsız yaşamak için çok önemli bir adım. Ayak tırnaklarım çıkıyor, kaşlarım, göz kapaklarım tamam. Gözlerimi açıp kapatabiliyorum, hatta ışık varsa ona doğru dönebiliyorum bile. Bu arada hafif bir ışık hissettirirsem belki bir el sallarım. Hareketlerim dikkatinizi çekiyor mu? Artık büyüdüm, hareket alanım daraldı ama bu sizi kandırmasın. Tekmelerim, yumruklarım daha güçlü. Geceleri uyurken biraz rahatsız ediyor muyum? Olsun, bu da sizinle aramızdaki özel iletişim şeklimiz. Ayrıca bu hafta uyku uyanıklık döngüm daha belirgin hale geldi. Belki fark etmişsinizdir, günün belli saatlerinde hep aynı tür hareketleri yapıyorum. Bu bir düzenin başlangıcı. Bu hafta yapılacak testler. Doktorumuzla da işlerimiz var bu hafta. Kan sayımı, biyokimya testleri, tam idrar tahlili ve en önemlisi ultrason muayenesi. Bu kontrolde amniyon sıvım, plasentam ve gelişimim detaylıca inceleniyor. Eğer sıvı fazlaysa doktorumuz belki kan şekeri takibi yapabilir ama her şey yolundaysa sadece güzel yüzümün son haline bakarsınız.
Annemde neler oluyor? Sadece ben değilim gelişen. Sen de dönüşüyorsun annem. Rahmin göbek deliğinin 10 santimetre üzerine kadar çıktı. Bu yürürken karnın patlayacak gibi hissi yaşamanı açıklıyor. Sol yana yatmayı unutmuyorsun, değil mi? Kan dolaşımımız için çok iyi. Zaman zaman hissettiğin kasılmalar, Braxton Hicks. Minik hazırlıklar işte, endişelenme. Belki de artık geceleri uyumakta zorlanıyorsun. Mide yanmaları, reflüler can sıkıyor olabilir. Ama az az ve sık sık beslenmek, biraz dik yatmak seni rahatlatacaktır. Ruh halin mi değişken? Endişeleniyorsun belki de. Nasıl bir anne olacağım diye, doğum nasıl geçecek diye. Ama şunu bil, sen benim için mükemmel bir annesin. Ve bu endişeleri paylaşman güçlü olduğunu gösterir. Bu hafta babam nerede? Babam, eğer bu videoyu izliyorsan sana da bir çift lafım var. Artık sesini net şekilde duyabiliyorum. O yüzden akşamları bana masal okuman, sevgiyle konuşman beni çok mutlu ediyor. Bil bakalım ne oluyor? Sadece sesini duymuyorum, hafızama da kazıyorum. Doğduğumda seni tanıyacağım. O yüzden anneye bugün biraz gergin misin deyip kenara çekilme. Yanına otur, elini karnına koy ve birlikte birkaç dakika geçirin. Çünkü ben sizin sevginizle büyüyorum. Bu hafta en çok neyi sevdim? Bu hafta en çok seninle hayal kurmayı sevdim anne. Sen bana ninniler söylerken ya da karnına dokunup az kaldı, birlikte neler yapacağız derken işte o anlar bana güven veriyor. Beni bekleyen bir dünya var dışarıda. Ama ben burada senin kalp atışlarını dinlerken kendimi çok güvende hissediyorum. Eğer bu video sana faydalı olduysa, sana ve bebeğine ışık olduysa, lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Seninle her hafta büyümeye, gelişmeye ve bu mucizevi yolculuğu paylaşmaya devam edelim. Bir Minik Mucize kanalında bir sonraki haftada görüşmek üzere. Karnında büyüyen mucize ne? İyi bak.